Hisar Mahallesi'nde liman yoluna yakın mesafede arkadaşlar. Liman yoluna hemen araçla 2-3 dakika mesafede Didim şehir merkezine yakın iki tane havuzlu villamız var burada. Fiyatlarımız 9 milyon 500 bin TL. Kat mülkiyetleri alınmış, oturum ruhsatları alınmış. Hemen oturabilirsiniz. Biri ön cephe, biri arka cephe. İkisi de tıpatıp aynı. Sadece arka cephe olan da ebeveyn banyomuz var. Burası havuz. Havuzun içerisinde bir çocuk havuz alanı, barbekü alanımız. İkisinin toplam arsa payı 230 küsür olması lazım. Yanlış bilgi vermeyeyim. O civarda bir şey. Bölü 2. İskanları alınmış. Oturuma hazır. Takas desteğine açık. Arsa, araba, daire takasına açık. Ama kalkıp bana Uşak'taki daireyi farz misal yani Uşak'a bir garezim olduğundan değil de Uşak'taki daireyi getirmeyin. Didim içinde varsa bunlara uygun arkadaşlar. Açık mutfak salon alanımız, kat kalorifer, altyapı tesisatımız hazır. Alt katta bir misafir lavabomuz. Triplex bir ev, terası var. Fiyatı 9 milyon 500 bin TL'den pazarlıklı. İki villamızın da fiyatı aynı. Evet, şöyle yapalım. Burada ortak kullanım banyo lavabomuz. Hemen size kısaca göstersin. Bu orta katta iki tane yatak odamız. Evet, bu odamız kapalı, herhalde malzeme falan var içinde. Orayı size gösteremeyeceğim ama bundan bir tık daha büyük bir oda düşünün. Önde de bir tane balkon var diye tahmin ediyorum. Dışarıdan öyle hatırlıyorum. Evet, burayı da gördük. Şimdi gelelim üst kata çıkalım. Bu arada kanalımıza abone değilseniz, abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Şimdi burada bir banyo lavabomuz. Evimizde 3 tane lavabo, 2 tane banyo bulunuyor. Evet, şöyle üst kattaki odayı da size göstersin. Gayet güzel. Ferah bir terasımız var. Terastan deniz görünüyor ama deniz uzak. Didim merkeze, Altınkum'a. Araçla Altınkum'a 7-8 dakika, Didim'e 5-6 dakikada varabileceğiniz bir lokasyonda 2 adet evimiz iskanları alınmış. Fiyatları 9 milyon 500 bin TL'den pazarlıklı. Daha fazla bilgi için bizi aramayı, Instagram ve YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki turda görüşmek dileğiyle.